Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Truck Simulator Ultimate'de farklı bir, yani aynı şey yapacağız da. Bugün gene bir ofis açacağız arkadaşlar. Bu arada benim gönderdiğim şeyler gelmişler. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geçenki videoda gönderdiğim arkadaşlar paraları getirdi. Şöyle görüyorsunuz, 303 milyar oldu. Ve 5 altın verdim. Şimdi ben artık bundan çok sıkıldım. Yani internet, sürekli internet girmesinden. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şirketim diyoruz. Hatırlarsanız VIP seviyemizde 40 yapmıştık geçenki videoda. İzlemediyseniz de açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bugün arkadaşlar Azerbaycan'da açtık, Amerika'da açtık. Şimdi bir de Avrupa ülkesinden Almanya'da ofis açacağız. Bakalım aynı mı? Yani yollar az. Bus Simulator'da da açmıştık biz ama orada farklıydı. Hani otogarlar şeyler. Bakalım burada nasıl olacak? Şu. Ofis aç. Almanya. Hemen önümüze. Bir sonraki yer neresi olsun arkadaşlar? Siz seçin istiyorum. Ben Almanya'nın başkenti Berlin'de açayım diye düşündüm. Berlin'de açalım. Güzel. Tamam. Şimdi oraya gitmeye gerek yok şimdi. Zaten işlere geri gidebiliriz. Bu arada yeni bir güncelleme geliyormuş diye duydum. Güzel bir güncelleme hem de. Şu çeviri diyeceğim. 1750. Evet. Almanya. Öyle küçük bir iş alalım diyorum hem de. Abi olur. <laughs> Tuğla taşıyacağız. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ham yazan yerde bu Portal diye bir yere tuğla taşıyacağız. 85 kilometre. Güzel. Geçen videomuzda zaten şey almıştık. Ford F-Max almıştık biz. İsterseniz değiştirebilirim de arkadaşlar. Bunlar size bağlı tabii ki de. Yani sizin görüş ve önerilerinize bağlı.
Ya Almanya sokaklarında. <laughs> İnşallah yani yolları ayrı farklı yapmışlardır. Tır gidiyor. <laughs> Dorse bağlamadan tır gidesi geliyor. <laughs> Yanlış koyduğumuz için bu arada öyle oluyor. Şöyle camlarımızı açalım. Niye olmadı? Perdeyi açtık. <laughs> Akşam vakti. Evet. Çıkalım. Çok uzun bir kilometremiz yok yani işimiz. Pardon, yanaşmadığım için kapı açılmıyor. Şöyle sinyalimizi verelim. Bakalım. Ben gerçi bakmayı sevmem ama. Bakmayı sevmiyoruz ama otobüs geliyor. Evet, şimdi çıkabiliriz. Güzelce. 82 kilometre kaldı daha. Hemen de 3 kilometre bitti yani oyunun şeysine göre. Bu arada güncelleme ne zaman gelir hiç haberim yok. Ama böyle karlı yollar gelecekmiş galiba. Kar yağma şeysi gelecekmiş. Güzel olabilir. Öyle onu söyleyeyim size bu arada. Yani nasıl olur? Güzel olur aslında. <laughs> Böyle araba tır kayar, kayarsa falan hiç çok güzel olur. Zaten ben istiyordum aslında kar modu böyle. Böyle kar yağsın falan. Acaba kendimiz mi yağdıracağız? Yoksa nasıl diyeyim? Yani yağmur gibi kendi bildiğine mi yağacak, hani onu merak ediyorum. Oba. Gördünüz değil mi? Sarıda hemen kalkış yaptım. Kırmızıya çevirdi kendini. Şimdi selektör mü attı? Ben mi yanlış gördüm? Artık bunlar da selektör atmıyorlar. Yoksa mı kornaya basıyorlardı bizi? Daha kırmızıdayken. Hadi ya. Ya ben geçerim arkadaş. Ben iki defa beklemem. Bozulmuş gene. Evet. Sorunlar bazen düzeliyor, <laughs> bazen devam ediyor. Yalnız şu bir oyunun kendi kamyonlarında da şu ışık, led ışıkları takmışlar. Güzel olmuş.
Peki biz bunu nereden öğrendik arkadaşlar? Zux Game bir videoda göstermiş karlı modu diye. Evet. O videoyu belki yorumlar kısmına ya linkini bırakırım arkadaşlar ya da açıklama kısmına bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Böyle işte video paylaşmış ama kanalın YouTube kanalına girdiğiniz zaman gözükmüyor. Yani o yüzden hani o video linkine gidip de bulabilirsiniz. Yani izleyebilirsiniz o videoyu. İşte ne zaman geleceği belli değil. <laughs> Yani bir an önce gelir diye düşünüyorum. Bu arada yollar hep aynı. Hiç farklı değil yani. Bu arada mesela ben demin kırmızı ışıkla geçtim ve ceza kesti. 250 TL mi ne kesti? Yani bu euro olabilirdi mesela. Hani daha hani şey hoş olurdu bence. Sonuçta Almanya hani burası. Olabilirdi ama olmamış. Yani bu arada kar modunu da çok merak ediyorum nasıl olacak diye. Zaten güncelleme gelince hemen videosunu çekeceğiz. İzleyeceksiniz kanalda. Merakla bekliyoruz yani. Ya benim tahminim aslında bu perşembe belki bu cuma çıkabilir arası. Ya da cumartesi de gelebilir. Eğer gelirse. Yani tahmin ediyorum sadece. Çünkü geçenki videoda geçenki güncellemeler bir cuma günü geldi, bir de cumartesi günü geldi. Peş peşe geldi yani. Bakacağız. Buradan çıkıyormuş oradan. Bakın gördüğünüz karşıdan araba geldi üstüme doğru. Devam ediyor. Sorunlar. Köprü de aynı. Geçenki video arkadaşlar sevilmedi diye düşünüyorum. Yani o kadar online istediniz ama <laughs> sevilmedi. Araba bir anda kayboldu diyeceğim ama şey gelmiş. Biz yere yaklaşmışız ondan dolayı. Yani bence alternatif bir çıkış olsa oradan çıksa daha iyi olurdu. Böyle bir anda <laughs> araba kaybolmuş gibi oluyor. Yani çok saçma oluyor. Ama dur yavaş yavaş yavaş. Merhaba dayı, aç kapıyı.
İyi maşallah. Yalnız o bize bir şey sormadı. Bir dakika. Bu arada Almanya bayrağı var bakın. O detay güzel. Yalnız şu şekle bak ya. Araba böyle şey gibi bağırıyor ben. Ben böyle bir tırım diye. Ben hani yanından geçtik sormadı. Zorlarsın sen Ford'un değil. İçine geçelim. Bir dakika. Bir dakika. Hani online'da oynasak önden teslim edelim şunu ya. Şimdi arkadaşlar bir de bir sıkıntı var burada. Bir dakika. Hem burada dolaştır diyor ama şuradan kısa da gidebiliyorsunuz yani. Bazen multiplayer de şuraya bırakıyor mu? Gerçi burada dolaştırması olabilir yani. Ona bir şey diyemeyiz şu anda. Ama Almanya bayrağı detay güzel olmuş. Evet. Şimdi şöyle. İsterseniz üst kısma geçin arkadaşlar. Şöyle. Şu ışığı kapatalım. Şöyle. Güzel bir şekilde girin şöyle. Evet, kabul ettim. 3850 lira gelir. Bir ceza aldık tabii. Trafikte geçtik. Bir dakika arkadaşlar. İnterneti kapattım, gene reklam giriyor. Ben bunu istemiyorum işte yani. Girmesin. 3850 lira gelirimiz var. 0 giderimiz var. 250 cezamız var ve 3600 lira paramız var. Bunları da alacağım. Evet. Eğer daha fazla bu videoda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.